Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili dokuzuncu sınıflar ve tabii ki de T Y T tayfa. Ne yapıyoruz? Artık bu dersimizde eşitsizliklere başlayacağız. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler yapacağız. Denklemler kısmını anlatmıştık. Aslında diyeceksin ki şimdi hocam denklemlerle eşitsizlikler farklı şey mi? Çok da farklı bir şey değil. Hani çözüm mantığı olarak, çözüm yöntemi olarak hiç farklı bir şey anlatmayacağım sana. Sadece eşitsizliğin kendi içerisinde bazı e, doğal hareketleri var. Onları bu ders sana anlatacağım. Değişik farklı sorularda çözeceğiz. Hiç merak etme. Eğer hazırsan hiç vakit kaybetmiyoruz ve ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi eşitsizlik nedir ne değildir? Buradan bir başlayalım. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlik. Şimdi sen bu işaretleri aslında e, küçücükkenden daha biliyorsun. Yani e, dördüncü sınıfta falan öğrenmiştiniz herhalde. Küçüktür işareti, büyüktür işareti, büyük eşittir ya da işte şurada küçüktür, küçük eşittir vesaire. Bunları anlatmayacağım. Genel kalıbımız yalnız şudur. Ax artı b'dir, tamam mı? Ax artı b demek ne demektir? Birinci derecedendir. Nereden anlıyorsunuz hocam birinci derece olduğunu? Çünkü burada bakın x'in yani bilinmeyenin tepesinde bir vardır aslında. iki olsaydı yani x kare olsaydı ikinci dereceden diyecektim. E, bir bilinmeyen de nedir? X bir tane olduğu için mesela x kare artı y filan deseydi o zaman iki bilinmeyene girecekti. İkinci bilinmeyen de devreye girmiş olacaktı. Ee, buradaki arkadaşlarımız A ve B'ye ne diyoruz? Denklemin eşitsizliğin katsayısı diyoruz ve hemen notlarıma geçiyorum. Şimdi eşitsizlik çözerken sıkıntı yok. Denklem gibi davranabiliriz. Her iki tarafına da aynı sayıyı ekleyip çıkarırsak veya her iki tarafı da aynı, tabi burada e, ne yapacağız? Pozitif olduğunu vurgulayacağız. Çünkü çarpmada ve bölmede sıkıntı oluşuyor. Nedenini ikinci notta anlayacaksın. Aynı pozitif sayıyla çarpabilirsin ya da bölebilirsin. Eşitsizlik değişmez ya. Yani yardır git diyoruz. Sıkıntı yok ama ve lakin her zaman olduğu gibi matematiğin genelinde bu var ya. Şu eksi işaretleri var ya, her zaman dediğim gibi eksi gördün mü ya da eksiyle bir işlem hareket yapacağın zaman zrank diye basacaksın frete. E, frete ne ya? <laughs> Frene basacaksın. Eşitsizliğin her iki tarafını eğer eksili bir sayıyla yani negatif sayıyla çarparsan ya da bölersen eşitsizlik orada işte ben diyor bu işlere gelemem diyor, yön değiştiriyor, tamam mı? Bunu unutmayın. Yani tavsiyem çok negatif sayılarla iş yapmamanız yönünde, her zaman pozitiflerle yapın. Ama olur da zorda kalırsınız ya da baktım burada çok kolay oluyor, negatifle ben bunu çarpıp geçeyim diyeceğin bir örnek varsa da o zaman yön değiştirmeyi unutma. Şimdi eşitsizliğin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesini yani çözümünü bulunuz demişiz. Nasıl yapacaksın? Denklem çözer gibi. Yani burada büyük eşittir yazıyor ya. Yak Arda eşittir eşittir yazıyor diye düşünüyorsun ve bu eksi üçü karşıya artı üç olarak atıyorsun. Ne oluyor? X büyük eşit on bir artı üç oluyor. Yani x büyük eşit on dört oluyor. Peki bunun çözüm kümesi olarak nasıl gösterirsin? İstersen şöyle yaparsın. on dört dahil biliyorsun çünkü orada eşitlik var.
Eşitlik olduğunda sınırı alıyorsunuz. on dört dahil. Nereye kadar gidiyoruz? X büyükmüş. Yani on dört dahil, on dörtten de büyük. Nereye kadar gider? Sonsuza kadar gider. Sonsuz köşeli parantez olmaz bu arada. Çünkü sonsuzu dahil edemeyiz. Çünkü sonsuz ya, bilmiyoruz ki orayı. Orayı bilsek dahil edeceğiz de bilmiyoruz. Dolayısıyla orayı her zaman için normal parantez alıyorsun, unutma. Tamam. Mevzumuz bu. Ee, illa sayı doğrusunda da göster hocam diyorsan da şöyle yapıyorsun. on dördün içini şöylemesine karalıyor ve ondan sonra sonsuza kadar götürüyorsun. Dedim ve geçtim. Birazcık soru çözelim hadi bakalım. Eşitsizliğin çözüm kümesi yine ama rasyonel. Ya hocam rasyonel olunca bir şey mi değişiyor ki? Değişmiyor aslında. Sadece rasyonel bilgilerini unutma. Ne yapıyorsun? Payda eşitliyorsun. Rasyonel gördün mü matematikte dayanamıyorsun. Elin ayağın titriyor, hemen payda eşitlemeye dalıyorsun. Yalnız burada bak çok önemli bir şey anlatacağım, dikkat et. İlk kısımda sıkıntı yok. iki ile çarpalım. Bir kere paydaları yazmayacağım artık da. Hani şu ikiyi hem bununla hem bununla çarpıyorsun. Biliyorsun zaten mevzuları. iki x eksi iki kere ikiden dört. Şimdi dur. Bak burada eksi var. Her zaman ne diyorum? Bas şu frene ya. Bas ya, frenden korkmayın. Şimdi eksiye, e, eksiyi gördün mü ne yapıyorsun? Eksiyi bu kesrin her bir elemanına dağıtmayı unutmuyorsun. Tamam mı? O eksi dağılacak. Dağılacak yani. Çünkü rasyonel sayının başında o. Burada bir parantez var gibi düşüneceksin. Dolayısıyla eksi üç ile de çarpmayı unutmayın. Eksi üç x eksi üç kere üçten dokuz. Küçüktür diyorsun. Sağ taraf zaten sıfır. Oraya yapacak bir şey yok. Bitti. Buranın paydası altı olacak ama paydayı zaten eşitlediğim için yazmıyorum. Şimdi burada işlemlerimi yapacağım. E, denklem çözer gibi burada küçüktür yok, eşittir var gibi düşünüyorsunuz, tamam mı? Peki buna göre de nasıl çözerim? Şimdi bakıyorum, tabii ki de uyanıklık yapacağım. X negatif çıkıyor. Çıkmasın. Gidin eksiler, x'ler diğer tarafa gidin diyorum. Ve diğer tarafa eksi üç x'i artı üç x geçiriyorum. iki x'i de eksi iki x geçiriyorum. Ve burada ne yapıyorum? üç x'ten iki x çıkarttığımda x'i buluyorum. Yani pozitif kalıyor. Bu tarafta eksi dört ile eksi dokuz kaldı. E oradan da eksi on üç gelecek. Şimdi ne bulduk? Bak okurken de e, sağdan sola okumayı unutmayın yalnız. Çünkü x'i sağ tarafa attık. Şimdi bu ne demek? X şöyle e, hani ok işareti koyuyorduk. Onu hatırlıyor musunuz bari? Hadi sizi nostalji yapayım. Dördüncü sınıfa götüreyim mi? Şu işaretleri karıştırmamak için <laughs> ne yapıyordunuz? Şöyle başına bir işaret e, çizgi çekiyordunuz. K harfi ya da şöyle yaparsam B harfi. Hani K küçüktür, B büyüktür. Oradan geliyor. Ne çakallıklar vardı ilkokulda, değil mi? Peki. Burada ama sağdan sola okuyacağız. Dolayısıyla e, x büyüktür eksi on üç diyeceksin ya da eksi on üç küçüktür x'ten de diyebiliriz. Ama biz x'i e, başrole koymak istediğimiz için önce x'i söylemek isteriz. Peki bunun çözüm kümesini nasıl yazacağız hocam diyorsan da şöyle yapacaksınız. E, x büyük eksi on üçten değil mi? Dolayısıyla eksi on üç dahil mi önce onu soruyorsun. Değil tabii ki de, normal parantez açtın ve sonsuza kadar gidiyor. X daha büyük çünkü. Ya da işte eksi on üç şöyle sayı doğrusunda açıp şurayı tarayabilirsiniz. Sayı doğrusunda göstermek icap ederse dedim ve geçtim.
Şimdi geldik e, üçlü eşitsizlikler. Yani sağında solunda eşitsizlik varsa ne yapacaksın? Şimdi Melih Hoca sana ilk sayfada daha ne anlattı? Dedi ki eşitsizliğin her yönünü dedi istediğin sayıyla çarpabilirsin, pozitif sayıyla dedi. Yön değişmez dedi. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Şuradaki ikiyi var ya görüyorsun. Beni gıcık etti. Senin de etmiş olması lazım. Her tarafı iki ile çarpıyorum ki şundan çart diye kurtulayım. Dolayısıyla bundan kurtuldum. iki ile çarptım. E haliyle buraları da iki ile çarpacağız değil mi? Eksi üç ile ikiyi çarp. Eksi altı. Küçük eşit. E, ortaya dokunmadım. Sadece paydası gitti onun. Küçüktür. Şurayı da tabii iki ile çarpmayı unutmuyorsun. beş kere iki on. Şimdi her taraftan şuradaki üçü çıkartacağım bu sefer de. Şunu görüyorsun. Dolayısıyla her tarafı ne yapacağım? Eksi üç uygulayacağım. Her tarafı eksi üçümü yazıyorum. Eksi altı eksi üçten en sol taraf eksi dokuz oluyor. Aman dikkat ha. Burada böyle eksi üç gibi cevaplar duymak istemiyoruz. Dikkat. Ee, burada tabii üçler gidiyor. Dolayısıyla eksi üç x kalıyor. Küçüktür ondan da üçü çıkarırsak yedi. Şimdi son hareketim ne yapacağım? Her iki tarafı da ya daha doğrusu her üç, tar- üç tarafı da <laughs> diyelim. üç tarafı da e, neye böleceğiz? X'in başındaki arkadaşa böleceğiz. O x'in başındaki arkadaş kaç ola ki? Eksi üç. Dikkat! Hemen frene basıyorsun. Ünlemler, sirenler etrafında saçılıyor. Çünkü negatif sayıyla iş yapıyorsun. Dolayısıyla her tarafı eksi üçe bölebilirsin. Bunda bir sıkıntı yok. Matematik amcalar sana izin <laughs> vermişler bunu ama demişler ki yön değiştirmeyi unutma evlat demişler. Sen de unutmuyorsun. Burası ne oluyor? Artı üç oluyor tabii ama çat küçük eşit büyük eşit oluyor. Eksi üçler gidiyor. Burası x temiz kalıyor. Burası da küçüktü ama yön değiştirecek. Büyüğe dönecek ve eksi yedi bölü üç diyeceksin. Tamam, mevzu bu. Yani x dediğimiz arkadaş eksi yedi bölü üç ile üç arasındaymış. İlle de çözüm kümesi yaz bize hocam diyenlere gelsin. Ne yapıyorsunuz? Eksi yedi bölü üçü şöyle açık parantezde yazıyorsunuz. Nereye kadar gidiyor? üçe kadar gidiyor ve üç tabii ki de dahil. Gördüğünüz gibi üç tarafındaki sınırda eşitlik var. üçü alıyorsunuz. Eksi yedi bölü üçü almıyorsunuz. Mevzumuz bu kadar. Çözüm kümesi de bu şekilde yazılabilir. Dedik ve ne yaptık? Uçtuk buradan diğer sayfaya. Şimdi iki bilinmeyenli yapalım. Şimdi gerçi kitabınızda da mesela hani ders kitaplarında da böyle veriliyor. Birinci dereceden bir bilinmeyenli diyor ama bazen iki bilinmeyenli de sorabiliyorlar. Zaten bundan sonra iki bilinmeyeni de hususi olarak inceleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Ama basit ya, iki bilinmeyen olduğunda da hani stres yapmayın. Gerçi burada iki bilinmeyen gibi de düşünmemek lazım. Çünkü ikisinin de eşitsizliğini farklı farklı verdiği için bir bilinmeyen gibi davranabilirsiniz. Her neyse. X ve Y birer gerçek sayıymış. Ahan da bu var ya, aşırı önemli. Bakın malzemelerinizin ne olduğunu, hangi uzayda çalıştığınızı bileceksiniz. Gerçek sayılar. Gerçek sayı neydi? Bildiğin bütün sayılardı. Yani ucu bucağı yok. Aralıkların hiçbiri açık değil. Dahil hepsi yani. Dolayısıyla Sayınız her şey olabilir. Sen şimdi burada kalkıp x'i ben seçeyim hocam. Yani toplamın alabileceği en geniş değer. Hani en büyük değer gibi düşün. E, en geniş değer. Burada bir mesela bir virgül bir alayım. Olmaz. Sen bunu yapamazsın çünkü gerçek sayı diyoruz. Gerçek sayılar neydi? İki sayının arasında sonsuz değer var. Dolayısıyla gerçek sayı dediğinde bu hareketi yapamıyoruz. Bizden istediği şeyi yapacağız. Ne istiyorsun bizden hoca? iki x artı üç y'yi istiyorum. Dolayısıyla iki x istiyorum. Yani ayrı ayrı düşünecek olursak. Önce bir iki x istiyorum. İyi de burada x var hocam. Ya onu sen gel hepsini iki ile çarp. Tamam. Komple bütün satırı iki ile çarpıyorum. E çarpalım. Şimdi bir kere iki iki. Bu arada pozitif sayıyla çarptığım için sıkıntım yok. İşaret işaret yön değiştirmeyecek. Ortada ne var? Ee, iki x var, yandan gel. iki kere dört sekiz. Dolayısıyla da y'ye geçiyorum. Orada da üç y istediğimiz için bunu da üç ile çarpıyoruz. üç kere üç dokuz. üç kere y üç y ve üç kere sekizden de yirmi dördü elde ettim. Şimdi ne istiyoruz? Bunların toplamını istiyoruz. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Taraf tarafa toplama yapıyorsun. Her tarafı kendi içinde toplayacaksın. Mesela iki kere iki dokuz daha on bir. Arada ne var? Küçüktür işareti. Yapıştır. iki x artı üç y. Aha da istediğim şeyi bak elde ettim. Temiz. Küçüktür ve en son yirmi dört, sekiz daha otuz iki. İşte iki x artı üç y'nin alabileceği en geniş aralık bu. on bir ile otuz iki arasında her şeyi alabilir. Ee, bu şekilde gösteriyorsunuz. Dilerseniz bunu işte sayı doğrusu ya da çözüm kümesi şu şekilde de yazabilirsiniz. on bir ile otuz iki arasında. Kim? iki x artı üç y grup olarak. Tamam. Dedim ve vurdum geçtim. Şimdi aradaki farkı bak şimdi daha iyi anlayacaksın. Bak burada ne demişiz? Tam sayı demişiz. M ve N bir tam sayı olmak üzere iki m artı n eksi dört ifadesinin en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamını sormuşuz. Şimdi bak burada da şunu yapacaksın. Tam sayı dediği için burada şunu daha doğrusu yapmak zorundasın. M'yi seçmek zorundasın. Ne için? Mesela en büyükten başlayalım. En büyük M değeri ne olur? Ee, en büyük ne olur? Tam sayı dediği için M'nin burada alacağı öyle sonsuz değer falan yok. M en büyük buradan üç alır, ne bileyim iki alır, bir alır, sıfır alır, eksi dörde kadar gider. Onları alır sadece. Aralık bir buçuk falan alamaz mı hocam? Yok, alamaz. Çünkü tam sayı. Dolayısıyla en büyük kimi seçiyorum M'ye? üçü seçiyorum. N içinde en büyük kimi seçiyorum? Bu arada bu hani e, işlemde de ikisi pozitif olduğu için bunu yapabiliyorum. Başında eksi olsaydı mesela eksi seçecektim ki eksi eksi artıya dönsün, daha sonucu büyük elde edeyim. Bunları zaten bu numaraları biliyorsunuz. Neyse N'yi de büyük seçelim. En büyük ne olur? yediden bir tık küçük ne var? altı var. Dolayısıyla N'yi de buradan altıyı seçelim.
Haliyle e, malzemeleri belirledim. Şu denklemi artık çözebilirim. Ne yazıyor oradaki denklemde? iki m artı n eksi dört. Şimdi e, iki m, m üç zaten iki kere üçten altı. N'yi de altı buldum. Eksi dört. E, ne olacak? altı, iki, sekiz olacak. Geçmiş olsun. En büyük değeri sekizmiş. Geçiyorum en küçüğüne. Şimdi en küçükte m'yi ne seçeceğim? Gidiyorum bakıyorum. Eksi dört seçeceğim. B, eksi beşe bak. Bak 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 bak. Sınırı görüyor musun? Eksi beş. Onun bir tık üstündekini alacağım yani. En küçüğünü alabilmek için. Diğer taraftan n'yi ne alacağız? Ne alacağız? Ne alacağız? <laughs> Eksi ikiden bir tık büyük. O yukarıdaki kim var? Eksi bir var. Harikasınız. Dolayısıyla şimdi denklemi yazayım. Denklemim neydi? iki m artı n eksi dörttü. Buradan da m'yi eksi dört buldum. iki kere eksi dört ne yapar gençler? Eksi sekiz yapar. N'yi de eksi bir aldım. Gördüğün gibi alayını negatif yaptım ki dibe çekeyim hepsini. Eksi sekiz, eksi on iki, eksi on üç değerini de buradan bulduk. Yapıştır şimdi bunların toplamını. Şimdi toplamayız, şıklarda söylerler. Hocam toplamamışsın da toplamamışsın da yanlış yaptın sen o soruyu falan. Halbuki hepsi bitirdik yani. Toplamayı da sen yapıver değil mi? Olmaz. Hoca yapacak. Her şeyi hoca yapsın. Çalış hoca. <laughs> sekiz ile eksi on üçü toplayınca ne olur? Eksi beş olur değil mi? Bir sıkıntı yok. Ee, negatifler daha büyük olduğu için negatif kazanacak biliyorsunuz. sekiz ile on üç arasında da beş fark olduğundan dolayı cevabımız eksi beş. Tam sayı değerleri toplamı en büyük ve en küçüğünü de bulmuş olduk. Eksi beş olarak dedik ve geçtik. Finali sağlam bir soruyla yapıyoruz. Eşitsizliğin çözüm kümesini sayı doğrusunda göster demiş. Şimdi bakın. E, dikkatini çekmiştir. Her tarafa x yaymış ve iki tane eşitsizlik var. Yani bir sollu bir de sağlı, yani üçlü grup dediğimiz, ama bu sefer her tarafta sayı yok. X'ler falan var. Şimdi bu gibi durumlarda ne yapıyorsun? İkili çözüm yapıyorsun. Birincisi şu başı alıyorsun. Yani bir ve ikiyi alıyorsun. O da nedir? X artı iki küçük eşit üç x eksi on eşitsizliğini çözüyorsun. Bir buradan bir şeyler buluyorsun. Bir de ikinci ayağında ikinci ve üçüncü, yani diğer eşitsizliği alıyorsun. Aslında burada iki tane eşitsizlik var. üç x eksi on küçüktür iki x artı dört eşitsizliğini de çözüyorsun. Ben sonra bunları çözeceğim. X değerlerini bulacağım. Onların işte çözüm kümesinin kesişimi, yani o çözümlerin kesişimi benim cevabım olacak. Dolayısıyla hadi gelin çözelim. Birincisi şurada e, x'i sağ tarafa atalım. Şöyle ne olur? iki x kalır. Eksi onu da sola artı geçirirsek on iki olur. İki tarafı da ikiye bölüyorum. Pozitif olduğu için sıkıntı yok. X büyük eşit altı buldum. Bak sağdan sola oku, tamam mı? Ya da bunların yerini değiştirirsen şöyle de okuyabiliriz. X büyük eşit altı. Tamam. Yer değiştirince de eşitliği değiştirmeyi unutma.
Şimdi geldim sağ tarafa. E, ne yapacağım? Burası daha basit. iki x'i bu tarafa atarsam üç x'in yanına nasıl geçecek? Hadi yazayım. Eksi geçecek. Küçüktür. Bu eksi onda nasıl geçecek sağ tarafa? Artı. dördün yanına artı on geçti. Sağ taraf on dört oldu mu? Sol tarafta x mi oldu? Bak buradan da ne buldum? X küçük on dört buldum. Artık sayı doğrusunda gösterebilirim. Nasıl göstereceksin hocam? Önce sayı doğrusu çizeceğim tabii ki de. Sayı doğrusunda göstermek için ne gerekiyor? Sayı doğrusu çizmek gerekiyor. altıyı şöyle içine koyu koyu dolduruyorsunuz. Tamam mı gençler? Sonra buradan aralık dahilmiş, dahilmiş, dahilmiş. Nereye kadar? on dörde kadar. on dört dahil mi? Bakıyorum. Değil. Dolayısıyla sayı doğrusunda gösterim budur. İlla çözüm kümesi istiyorsan da altının köşeli parantezi olması lazım. Ama on dört öyle mi? Değil. on dört açık, hür, özgür. Tamam. on dördü de o şekilde açık bırakıyorsun. Çözüm kümesi de budur diyoruz ve dersi burada noktalıyoruz. Bundan sonra mutlak değerlerimiz var. Denklemler e, böyle parça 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 bir sürü konusu var, içeriği var. Dolayısıyla bol bol videolarımız gelmeye devam edecek. Bu yüzden eğer değilseniz abone olmayı unutmayın. dokuzuncu sınıf videolarımız devam ediyor, edecek. Videonun altında yorumlarda görmek istiyorum. Siz hangi konudasınız? Şimdi araya sınavlar falan girmişti biliyorsunuz ara tatilden önce. İşleyemeyenler falan olmuştur mutlaka. Dersleri aksayanlar ya da işte bu karantina muhabbetinden dolayı hocaları gelmeyenleri duyuyorum, yazıyorsunuz. Ee, yani nerelerdesiniz? Şöyle bir ortalama olarak konularda nerede olduğunuzu öğrenmek istiyorum ki ona göre hızlanalım mı, yavaşlayalım mı? Ee, biraz ortalamayı tutturmaya çalışıyorum açıkçası. Çok çok önden de gitmenin anlamı yok. Beraber işleyelim. Hani o gün işledin, eve gel bir iki gün içerisinde videosu gelmiş olsun. Çat sen de al çöz. Hem bir tekrar da olmuş olur. Hafta sonları bakın mutlaka matematiğe yani bir buçuk iki saat ayırmaya çalışın. Çünkü sizin hafta sonunuz boş. Cumartesi pazarlarınız boş. Kurslarınız yok. Yani özel bir dershane vesaire gitmiyorsanız tabii ki de. E, dolayısıyla bu zamanları e, değerlendirmek zorundasınız. dokuzuncu sınıf iseniz tabii ki de T Y T tayfa, onlar zaten non-stop çalışmaya devam ediyorlar. Onların tatili yok. Dolayısıyla dokuzuncu sınıf arkadaşlarımız için de şimdiden söylüyorum. T Y T bakın en kritik noktalardayız. Kalbindesiniz. dokuzuncu sınıf bu işin en önemli noktası. Hatta T Y T'nin zaten tamam kalbi diyoruz ama A Y T dediğimiz o daha hani top class sınavın da e, temelini oluşturuyorsunuz şu anda. Yani bu denklemleri siz orada da kullanacaksınız. A Y T böyle farklı bir hani kimya fizik gibi bir ders değil. O da matematik. <laughs> A Y T matematikte de matematik soruyorlar. E, ama işte bu temelleri, bu işlem becerilerini e, iyi almalısın, iyi geliştirmelisin ki kendini orada zorlanmayasın. Tamam. A Y T çünkü hani o sağlam bir bölüm. Tamam, <laughs> orası daha sağlam. Biz ama T Y T kısmında dediğim gibi kendimizi iyi geliştirirsek, bu temeli dokuzuncu sınıfta çok iyi halledersek zaten on, on bir, on ikide A Y T matematikte de çok rahat edeceksiniz, merak etmeyin. Dedim ve bitirdim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.